Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Didim Hisar Mahallesi'nde liman yoluna sadece 50 metre mesafede, Didim merkezine de ortalama 1-1,5 kilometrede erişim sağlayabileceğiniz Didim Altınkum sahilini baz alırsak da eğer oraya da ortalama 4 kilometre mesafesi bulunan bir konumdayız arkadaşlar. Liman yoluna çok yakın bir mesafedeyiz. Kendisine ait müstakil girişi, müstakil bahçesi ve müstakil havuzu bulunan 01 villa tanıtacağız sizlere. Satış rakamımız 190 bin eurodur. 190 bin euro üzerinden pazarlık da vardır. Teklife de açıktır. Bilginiz olsun. Şimdi burası havuz alanı arkadaşlar. Villamızın iskanı yoktu. Yani alma aşaması <coughs> özür dilerim, alma aşamasındaydı. Şimdi burada havuz işlemleri şu anda böyle olduğuna bakmayın. İskanımız alındı. Belgeleri hazırdır. Hepsi mevcuttur. Sadece mal sahibi burada olmadığı için ortalamada 60-70 bin TL civarında havuzun açılıp teslim edilme ücreti olduğu için şu an yapmayalım. Müşterisi çıkar, alıcısı çıkar, kaporamızı alırız, sözleşmemizi yaparız. Tapu esnasına varana kadar zaten havuzu açar, teslim ederiz. Hem de garantisi o tarihten itibaren başlar dedi. Bize de mantıklı geldi. O yüzden bu şekilde sunuyoruz. Bilginiz olsun. Yani burada ortalama arkadaşlar bir 24 ya da 28 metrekarelik güzel bir havuzunuz olacak. Bu bahçe tamamen size ait. Bakın birazcık böyle bahçe alanında, havuz başında izole bir hayat, izole bir yaşam istiyorsanız eğer kesinlikle bu villa tercihiniz olması gerekiyor. Çünkü birazcık ön tarafa doğru burası kotta kalıyor. Girişimiz tamamen bağımsız. Dilerseniz yol mesafesinden hani çok şartsa tabii bu masraflı olur ama burayı kırıp burada bir otopark girişi de yaptırabilirsiniz. Onu da söyleyelim. Girişimiz burada üçlü bitişik nizam villa bu. Bu en köşede kalanı arkadaşlar. Bu üçlü bitişik nizamın en köşesinde kalanı ve şimdi şöyle de baktığımız zaman işte komple geniş bir alanımız ve ön tarafta da yollarımız komple zaten yapıldı. Asfaltları döküldü. Henüz daha ortalama 3-4 ay falan oldu onların yapılalı. Geniş bir bahçe alanı var. Yani şöyle söyleyeyim, ortalama 6 milyon 950 7 milyon bandına falan denk geliyor. Euro'da düşüş var zaten bu ara. 7 milyon 6.950 bandında TL rakamı var arkadaşlar. Bu rakamlarda sadece yani arka cephe villalar var. Sıfırlardan bahsediyorum. Hani ikinci el mesela dün de bir çekim yaptık. Ön cepheli 6 milyon 150 bin TL'den çekim yapmıştık. Ama yaşı 13-14 yaşında. O yüzden sıfır villa olarak baz alacaksak gerçekten bu rakamlar arka cepheli villalar için geçerli ve havuzları bile yok. Bilginiz olsun. Şimdi buraya kadar geliyor arkadaşlar bahçemiz. Buradan zaten ayrılmış iki yan evimizin arka bahçesi buraya kadar uzanıyor. Bizim yerimiz buradan. Buradan başlıyor. Videonun girişine kadar arkadaşlar hepsi bize ait olandır. Kapıyı açalım. Kapıyı açmayı unutmuşuz bana. Hemen kapımızı açalım.
Evet. Villaya giriş yaptığımız gibi arkadaşlar salon mutfağa çıkıyoruz. Ortalama burada bir 45 metrekarelik taban oturumu var. İşte hol alanı, merdiven boşluğu, bir lavabomuz, mutfağımız, salon kısmımız. Bunların hepsini baz alacaksak eğer ortalama 45 metrekarelik bir taban oturumu var arkadaşlar. İki tane kapı bırakılmış. Biri yan bahçeye, biri de bu şekilde ikili sürgülü kapı şeklinde arkadaşlar. Ön taraftaki havuz alanına çıkıyor. Televizyonu buraya bırakmışlar. Yani buraya da alabilirsiniz. Karşıya da alabilirsiniz, şu köşeye de alabilirsiniz. Ona göre bir dizayn, ona göre bir oturum ayarlanabilir. Onu da söyleyelim. Şimdi arkadaşlar elektrik tesisatımızda ışıklarımızın hepsi aktif bir şekilde yanıyor. Onu söyleyelim. Elektrik sistemini de göstermiş olalım. Spot aydınlatmalar, işte asma tavanlar, led aydınlatmalar, bunların hepsi mevcuttur. Ve arkadaşlar şimdi mesela burada aynı sistem, havuz için konuştuğum mantık bu bataryalar vesaireler bunlar için de geçerli. Satış işlemi gerçekleştiği zaman ya da gerçekleşeceği zaman buradan bataryaların falan da kurulumu hepsi düzenlenecek. Ankastre setimiz burada. Bulaşık makinesi yeri var. Buzdolabı yeri var ve salon kısmımız da burada. Salon kısmı böyle tam kare şeklinde giriyor arkadaşlar. Aslında böyle baktığımız zaman yani çok rahat bir şekilde mobilya düzeninizi alabilirsiniz. Bakın 7-7,5 milyon arasında villalar tanıtıyoruz. Tanıttığımız villalar hep böyle anca L koltuk sığar. İşte ya da küçük koltuk takımı anca sığdırabilirsiniz. Hep bu tarz yerler oluyor genelde. Ama burada hiç öyle bir sıkıntınız yok. Onu söyleyelim. Şimdi giriş yaptığımız zaman hemen sol tarafta arkadaşlar toplamda 3 6 kapaklı hem portmanto yeri hem de ayakkabılık yeri burada bırakmışlar. Şurayı da gösterelim istersen Baran. Tam merdiven altına geliyor. Bir lavabomuz var. Acil ihtiyaçlar için el yıkamak olarak kullanabilirsiniz. Merdivenlerden çıkarken alüminyum antrasit gri renginde trabzanlarımız bulunmaktadır. İki katlı sizleri yormayacak olan dubleks bir villa arkadaşlar burası. Çıkış yaptığımız gibi burada termosifon için yer bırakılmış, çamaşır makinesi için yer bırakılmış. Güzel bir böyle mobilyadan tam da yeri var zaten. Güzel bir mobilya buraya oturtturduğunuz zaman güzel bir dolap, kapaklı dolaptan buraya atabilirsiniz ve termosifon ve çamaşır makinesi içerisinde kalabilir. Evet, iskanla alakalı durumlardan dolayı burası mesela şu şekilde şu anda kapalı. Bu buradan kalkacak. Yan odada birazdan gösteririm. Korkuluklar bulunuyor. O korkuluklar da buraya takılacak arkadaşlar. İlk odamız burasıydı. Çocuk odası olarak kullanabileceğiniz yer burası. Ortalama 8-10 metrekare arasında gelecek olan bir odadır arkadaşlar burası. Otomatik panjurlarımızın hepsi hem kapılarda hem pencerelerde aktif olarak takılı olup çalışmaktadır. Onu da söyleyelim. Ortak kullanım banyo lavabo alanımız burada.
Duş alabileceğimiz yer burası. Villada ufak böyle çaplıklar var. Böyle belli başlı yerlerde. Mesela burası da hafif üçgen geliyor bu tarafa doğru. Onları da dile getirelim. Şurada Vitra markanın gömme rezervuarımız. Burada güzel bir Hilton lavabo takımı aynalı ve aynı zamanda çekmeceli olarak bulundurmuşlar. En son buraya bakarız. Şimdi burada diğer bir odamız var. Doğalgaz tesisatı döşenik arkadaşlar evde. Hepsinin sistemleri burada mevcut. Eğer Didim'de doğalgazı beklemezseniz, yani ben direkt kat kalorifer olarak kullanmak istiyorum derseniz peteklerinizi döşeyip ısı pompası taktırıp elektrikli olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi buradaki sistemde şuraya yatağınız geliyor. Karşı tarafta televizyon için yer bırakmışlar. Hemen burası, şurası arkadaşlar komple sizin giysi kabininiz olabilir. Giysi dolabınızın geleceği yer olabilir. Yan taraflara da komodin koyduğunuz takdirde bunun kurulumunu bu şekilde ayarlarsınız. Son odamız burada. Ana yatak odamız. Ebeveyn banyolu. Duş alanı mevcut. Yine gömme rezervuarı, Hilton lavabo takımı hepsi mevcuttur. Az önce bahsetmiş olduğum yer burası. Yani trabzanlar, korkuluklar var demiştim. Hepsi burada. Yani malzemeden yana sıkıntımız yok. Hepsi alınmış zaten. Sadece kurulumları yapılacak dediğim gibi. Burası da ebeveyn banyosuyla beraber ortalama arkadaşlar 16-18 metrekarelik bir oda metrekaresine de sahiptir. Gayet de güzel bir oturum yapabilirsiniz. Yatak burada, dolap burada, karşı tarafta televizyonunuzu koyabileceğiniz ve yan tarafta da küçük bir makyaj dolabı takımı da koyabilirsiniz arkadaşlar. Ve az önceki gezmiş olduğum odadan ve bu odadan da ortak olarak çıkabileceğimiz küçük bir balkonumuz var. Yani buraya maalesef masa sandalye takımı atma şansınız yok. Burada ne yapıyorsunuz? Sadece nefes almak için, hava almak için veyahut da işte karşı tarafı izlemek için çıkış yapabileceğiniz bir balkondur. İki odadan çıkılması da bence gayet iyidir arkadaşlar. Şöyle istersen bir ön tarafı gösteririm Baran. Sen bu tarafa gel. Hem güneşte kalmayalım hem de şöyle bir bahçe alanımızı da buradan görmüş olalım. Gerçi drone çekimlerimizi yaptık. Oradan da sizlere net bir şekilde gösterdik videonun başlarında. Ön taraftaki yolların yapılması çok güzel. Etrafta zaten hep sıfır villalar var. Burası 3 sene önce yapılmıştı. Karşı tarafta villalarımız var. Daha yeni bitti. Arka cephesi daha geçenlerde satıldı. Ön cephesi satılık 7,5 milyon TL ve küçücük bir havuzu var.
Bizim havuzla kıyasladığımız zaman gerçekten arasında çok büyük fark var arkadaşlar. Yine burada 9-9,5 milyon arası satılanlar var. 7,5 milyona havuzsuz istenenler var. Yani bölgeyi biliyoruz. Hakim zaten sizler de takip ediyorsunuz. Devamlı gelip buralarda çekimler yapıyoruz. Yani 190 bin euro dediğimiz zaman bu şekilde kendine ait tamamen bağımsız müstakil bir girişi, müstakil bir kendine ait havuzu, bahçe alanı ve bu kadar büyük bir bahçe alanının olması büyük bir avantaj. Bakın asfalt seviyesinin alt tarafında kaldığımız için bizim burada istinaf duvarlarımız var. Bu istinaf duvarlarımız sayesinde de arkadaşlar hem havuz başında hem de bahçede vakit geçirirken yoldan gelip geçenlerin sizi görme şansı yok. Mesela bazıları diyor ki işte duvarların üstüne çimçit yaparız, alüminyum yaparız ama hani çok böyle hapishanede oturuyormuşuz gibi hissediyoruz da diyebiliyorlar. O yüzden böyle bir sisteme böyle bu şekilde yani sizi hapis edecek, sizi boğacak bir görüntü olmadan da burada çok rahat bir şekilde havuz ve bahçe alanında vakit geçirebilirsiniz. Evet, 190 bin euro 01 villadır arkadaşlar. Gördünüz zaten bütün eksiğiyle artısıyla sizlere anlattık her şeyini. TL olarak da hani şu anda 36.50'lerden 36.30'lardan falan işlem görüyor. Satış rakamları da 37'lerde şu anda. Hani o rakamlarla bir arasında bir hesap kitap yaptığımız zaman ortalama 7 milyon 6.950, 7 milyon 50 gibi rakamlara denk geliyor. Euro istenmesinin sebebi, Euro ile pazarlık yapılmasının sebebi de mal sahibimiz kendisi Almanya'da yaşadığı için burayı da daha inşaat aşamasındayken yatırım amaçlı almıştı. O zamanlarda Euro hesabı yaptığı için şu anda Euro olarak istiyor. Onu da söylemiş olalım. Euro istememizin sebebini, niçin satıldığının sebebini de aktardık sizlere. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.